Sağlık ve ilk yardım hakkında herkesin bilmesi gereken kısa bilgiler. Günlük hayatta her an kendimiz veya çevremizdeki kişiler kaza veya sağlık ile ilgili rahatsızlıklar geçirebilir. Bu gibi durumlarda en yakın sağlık kuruluşuna gitmeyi beklemek hastanın iyileşmesini geciktirebilir veya ölümüne neden olabilir. Bu nedenle herkesin bazı temel ilk yardım bilgilerine sahip olması, toplum sağlığı açısından çok önemlidir. İlk yardım nasıl yapılır? Günlük hayatta hemen hepimiz kaza ya da beklenmedik ani sağlık sorunları ile karşı karşıya kalabiliriz. Böyle zamanlarda ise yapılması gereken müdahale öncesinde, gözlemlenebilir bir tehlikenin olmaması büyük ölçüde önem taşır. Herhangi bir tehlikenin olmadığından emin olduğumuzda ise yaralı veya hasta kişinin yanına giderek omuzlarından sarsmak ve yavaşça seslenmek gerekir. Yaralının herhangi bir tepki ya da yanıt vermemesi durumunda sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması, tepki vermesi halinde ise bulunduğu pozisyonda sabit tutulması gerekir. Bu süreçte özellikle de kişinin yanıt verebiliyorsa, kendisine soru sorarak problemi anlayabilmek ve zaman kaybetmeden ambulans çağırmak çok daha faydalı olacaktır. Yanıt alamama durumunda ise ilk yardım eğitimi almış birisi mutlaka gerekli müdahaleleri uygulamalıdır. Şimdi göreceğimiz bazı ilk yardım uygulamalarını bilmek, çevrenizde acil bir durum yaşandığından hayat kurtarmanız için işinize yarayabilir. Heimlich Manevrası. Heimlich manevrası solunum yolu tıkanıkları gibi durumlarda en etkili ilk yardım uygulamalarından birisidir. Heimlich manevrası, bilinci açık kişilere, bilinci kapalı kişilere, bebeklere ve kendi kendimize farklı şekillerde uygulanır. Öksürerek tıkanan cisim çıkmıyorsa Heimlich manevrası uygulanmalıdır. Heimlich manevrası uygulamak için hastaya ayakta veya oturur pozisyonda arkadan sarılmak gereklidir. Bir elin baş parmağı midenin üstüne gelecek şekilde yumruk yapılır ve diğer el ile kavranır. Yumruk yaptığımız el, içe ve yukarı olacak şekilde 5 ila 6 kez kuvvetli şekilde kendimize doğru çekerek tıkayan cisim çıkartılmaya çalışılır. Bu işlem cisim çıkana kadar veya sağlık ekibi gelene kadar devam eder. Suni solunum. Bir hastalık veya kaza sonucunda kişinin solunumu durabilir. Normal şartlarda 5 ila 10 dakika süreyle beyne oksijen gitmemesi durumunda beyinde kalıcı hasarlar veya beyin ölümü gerçekleşebilir. Bu nedenle suni solunum hayati önem taşımaktadır. Yaralının bilinci kapalıysa ve nefes almıyorsa yapılması gereken ilk müdahale beynin oksijensizlikten zarar görmemesi için akciğerlere suni teneffüs ile hava göndermek olmalıdır. Nefes alan hastaya yapay solunum yapılmamalıdır. Hastanın nefes alıp almadığını anlamak için bazı yöntemler vardır. Bunlar göğüs hareketlerini izlemek, nefes alıp verişini dinlemek ve ağzına cam tutarak camın buğulanıp buğulanmadığını kontrol etmek şeklindedir. Suni teneffüs yaparken yaralının çenesi yukarı kaldırılır, ağız tam olarak açılıp burun delikleri sıkılarak kapatılır. Derin bir soluk alınıp yaralıya ağızdan nefes verilir. Bu arada yaralının göğsünün yükselip yükselmediği kontrol edilir.
Göğüs yükselmiyorsa, solunum yolunu tıkayan bir cisim olabilir. Suni solunum, yaralı nefes almaya başlayana kadar veya sağlık görevlileri gelene kadar yapılır. Kalp masajı. Kalp masajı en önemli ve aynı zamanda en zor ilk yardım uygulamaları arasında yer alır. Kalbin bazı nedenlerle durması sonucu kan dolaşımı sağlanamaz ve beyin ile iç organlara kan iletilemez. Bu durum kısa süre içinde ölüme neden olur. Kalbi duran kişiye tekrar atmasını sağlamak amacıyla kalp masajı yapılır. Kalp masajı ile beraber suni solunum da yapılmalıdır. Kalp masajı yapmayı bilmeyen veya yeterince tecrübeli olmayan kişilerin kalp masajı yapmaları tehlikelidir. Rentek manevrası. Hepimiz trafik kazalarında araç içinde sıkışan yaralıları kurtarma görüntülerini izlemiş olmalıyız. Birçok trafik kazasında yaralılar kurtarma ve araçtan çıkarma sırasında daha fazla zarar görerek hayatını kaybeder veya kalıcı olarak sakatlık yaşarlar. Bunun nedeni yaralının araçtan çıkarılması sırasında omurilik bölgesine zarar verilmesi ve felç olmasıdır. Araç içindeki yaralıyı omuriliğe zarar vermeden çıkarmak için rentek tekniği kullanılır. Bu sayede yaralı, omurgası sabit tutularak araç içinden çıkarılabilir. Turnike. Kazalarda uzuv kopmaları ve atardamar kesilmesi gibi durumlarda kan kaybı nedeniyle kısa sürede ölüm gerçekleşebilir. Bu durumun önüne geçmek için turnike uygulaması yapılmalıdır. Turnike uygulaması aşağıdaki durumlarda uygulanabilir. Sadece kanaması olan yaralının kanamasını durdurup diğer yaralılarla ilgilenmek için, yaralı, sağlık kuruluşuna uzun ve zor yoldan ulaşacaksa, uzuv kopması varsa. Turnike uygularken kanayan damarın hemen üstünde bir baskı noktası bulunup burada sert bir bez ve benzeri madde ile sarılarak düğüm atılır. Bu sayede kanama durmuş olur. Turnike yapıldığında damardan kan akışı olmayacağından damarın ucundaki organlar kan kaybından doku zararı görebilir. Bu nedenle 10 ila 15 aralıkla baskı açılıp kan dolaşımı sağlanır. Sağlıcakla kalın.